Başbakanımızla buluşmaya hazır mıyız? Dünyanın neresinde olursa olsun bir mazlum varsa o mazlumun yanında duran, zalimin karşısında dimdik duran dünya mazlumlarının umudu AK Parti Genel Başkanı, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu.
Büyük hayal kutlu düşle baş koyduk bu yürüyüşe ak sevdayla.
Hoş bulduk. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Serhat şehrimiz Kars'a. Büyük yiğitlerin diyarı Kars'a selam olsun. Bu topraklarda ilk yurdumuzun manevi mimarı Seyit Hasan Harakani Hazretlerine selam olsun. Kafkaslara selam olsun. Kars'tan Hazar'a, Orta Asya'ya selam olsun. Ve bir destan yazarak bu vatanı bize emanet etmek için şehadet şerbetini içen Sarıkamış şehitlerine selam olsun. Kars'ın her bir diyarına, her bir toprak parçasına selam olsun. Akyaka'ya selam olsun. Arpaçay'a selam olsun. Digor'a, Kağızman'a selam olsun. Sarıkamış'a, Selim'e, Susuz'a selam olsun. Kars'ın yaylalarına, dağlarına, yiğit insanlarına selam olsun. Aziz Karslılar, sizlerle buluşmak ne güzel. Sizlerle göz göze, gönül gönüle bakmak ne güzel. Bakın, çok az il ile ilgili bunu söyleyebilirim. Birçok ilimize gittim ama son 8 ay içinde Kars'a 3 kez geldim, 3 kez. Birisi 18 Ağustos 2014'te. Daha Dışişleri Bakanıydım. Başbakanlığımdan önceki son yurt içi ziyarette Kars'ın fethinin 950. yıl dönümünde sizlerle beraberdim. O fethi gerçekleştiren ecdada selam olsun. O fetihle bu kapıları bize açanlara selam olsun.
Daha sonra da kongremiz için geldim. Ama Dışişleri Bakanı olarak yaptığım o son ziyarette öylesine büyük bir güç aldım ki Kars'tan, Ardahan'dan, Artvin'den, Gümüşhane'den, Bayburt'tan, o günden bugüne Kars'ın havasını soluduğum için hiç tatil yapmadan 24 saat gerekirse çalışıyorum, yorulmuyorum. Çünkü Kars'ın havası var ciğerimde. Ve yine çok unutmadığım hatıramdır. Bunu anlatıyorum ki size hemşehrim dediğimde bunu lafzen söylemediğimi bilin. 1987 yılında eşim mecbur hizmet için Kars'a geldiğinde burada aylarca kaldım. Doktora tezimin bir kısmını Kars Kütüphanesi'nde yazdım. Kars'ın feyzini aldım ve o vesileyle küçük kızım ve eşimle birlikte Kars'ın yaylalarını, köylerini hep dolaştım. Emin olun, bu topraklardaki feyiz başka. Birçok kişinin bilmediği birkaç şeyi daha söyleyeyim ki niye Kars'ın yüreğimizde ayrı yeri var, o bilinsin. İlk şeref madalyası tarihimizde 1855 Harbi ve o sonrasında yaşananlar dolayısıyla Kars şehrine verilmiştir. İlk şeref madalyalı şehir Kars'tır. Kars istiklal demektir, bağımsızlık demektir. Ve yine Kars ismi Türkçe yer isimlerinden Anadolu'daki ilk isimdir. Türkmenistan'da bir gölün adı Kars'tır, Türkistan'da. Ural'da bir gölün adı Kars'tır. Bugün Afyon'da, Kahramanmaraş'ta, Bilecik'te, Anadolu'nun birçok yerinde Kars adlı köyler vardır. Çünkü Kars burada medeniyetimizin tohumunun atıldığı yerdir. Seyit Hasan Harakani'ye selam olsun. Horasan erenlerine selam olsun. Can Azerbaycan'a selam olsun. Mezopotamya'dan gelip burada ilmi irfanı yayanlara selam olsun. Onun için aziz Karslılar, Kars milli birliğimizin, beraberliğimizin sembol şehridir. Biz Kars'a baktığımızda doğudan yükselen bir güneşi görürüz. Edirne'ye doğru gidecek olan güneş Kars'tan doğar. Kars bize Asya'nın derinliğini, Avrupa'nın ufuklarını ortaya koyar. Onun için biz hepinizin hayranız, hepimiz Allah'a, vatana kurbanız.
Kimse bize kurban değil. Hepimiz Allah'a ve vatana kurbanız. Aziz Karslılar, Sarıkamış şehitleri dedim. Daha önce Kars'ta yaşanan işgal dönemlerini bilirsiniz. Onun için hiçbir topluluk Karslardan daha çok milli birliği, beraberliği ve milli onuru anlayamaz. Karslar bunu çok iyi anlar. İşgal dönemlerinde dirençle direnmiştir Kars. Sarıkamış dağlarında Türk, Kürt, Alevi, Sünni, Boşnak, Arnavut, Çerkez, Çeçen, Arap hep beraber şehadete yürüdüler. AK Parti hareketi işte özünü, ruhunu Seyit Hasan Harakani'den, inancını, dava aşkını şehadete yürüyen Sarıkamış şehitlerinden ve gelecek perspektifini Kars'ta doğan Anadolu güneşinden alır. Buradaki her bir kardeşimizi bağrımıza basıyoruz. Her bir kardeşimizi. Buraya gelip siyaset yapanların bir kısmı belki sadece Azeri kardeşlerimize seslenir. Bir kısmı Kürt kardeşlerimize seslenir. Bir kısmı TRKM kardeşlerimize. Ama AK Parti geldi mi bütün Kars'a seslenir. Bütün millete seslenir. Çünkü biz Sarıkamış'ın ruhunu taşıyoruz. Çanakkale'nin ruhunu taşıyoruz. Onun için size aziz Karslılar, bu topluluk içindeki bütün kardeşlerime seslenerek söylüyorum. İnşallah 7 Haziran'da bir kez daha milli birlik ve beraberlik diyecek miyiz? Fitneye ve fesada karşı milli iradeyi dimdik ayakta tutacak mıyız? Buraya gelip herhangi bir şekilde ayrımcılık yapanlara karşı bu millet tek yürekli diyecek miyiz? Bu tek yürekli de yüreği de bugün AK Parti temsil ediyor diyecek miyiz? AK Parti'ye 3'te 3 Kars hediyesi verecek miyiz? Verecek miyiz? Verecek miyiz? İşte bakın birer birer bu milli birlik konusunu biraz daha açalım. Biz dedik ki gözümüzün, ufkumuzun derinliği Asya'dadır. Asya'dadır. Can Azerbaycan bizim kardeş millet, iki devlet bir millet dediğimiz bir millettir. Kars'tan bütün Kafkasya'ya, hususen Azerbaycan'a ve daha ötesine Hazar'a sesleniyorum. Kars ve Türkiye bu Asya derinliğini hiçbir zaman unutmayacak. Onun için Türk Dünyası Konseyi'ni kurduk. Asya derinliğinde alabildiğine ufkumuzu genişlettik. Azerbaycan'la büyük projelere imza atıyoruz. Can Azerbaycan'ı bağrımıza basıyoruz.
TANAP projesiyle Azerbaycan'ın gazını, doğal gazını alıyoruz Anadolu topraklarından Avrupa'ya götürüyoruz. Biraz sonra daha çok üzerinde duracağım. Bakü, Tiflis, Kars demir yolunu Bakü'yü demir yollarla Avrupa'ya bağlıyoruz. İnşallah yine biraz sonra Kars'a vereceğim müjdeler arasında Kars, Iğdır, Nahçıvan'la Azerbaycan'ın iki yakasını da bir araya getiriyoruz. Biz bu birliği, beraberliği her zaman Kars merkezli olarak Kafkasya'da sürdüreceğiz. Kimse de engel olamayacak. Asya'dan büyük yükselişe var mısınız? Tarihi yeniden yazmaya var mısınız? Kars'ı bir ayağıyla Hazar'a, diğer ayağıyla Karadeniz'e, bir ayağıyla Mezopotamya'ya, bir ayağıyla Akdeniz'e bağlamaya var mısınız? Var mısınız? İşte Karslı'nın vizyonu budur. Karslı yerinde durmaz. Karslı daima hareket halindedir. Aynı şekilde biz niye Milli Birlik ve Beraberlik projesini, çözüm sürecini başlattık? Çünkü birileri geldi bu topraklarda dedi ki Kürt ayrıdır, Türk ayrıdır. Kürt ayrıdır, Azeri ayrıdır. Biz de onlara hep dedik ki Sarıkamış'a yürüyenlerin torunları birdir, iridir, diridir. Odaklarına karşı, bütün bu fitne odaklarına karşı kardeşliğimizi koruyacak mıyız? Koruyacak mıyız? Koruyacak mıyız? İşte çözüm süreci budur. Çözüm süreci ne olacak diyorlar. Çözüm süreci millete mal olmuş. Çözüm süreci milletin birlik ve beraberliğinin teminatıdır. Bir tarafta Türkiye Cumhuriyeti'nin içindeki 78 milyon kardeşimizi bir ve beraber kılacağız. Diğer taraftan da Orta Asya'ya doğru Azeri kardeşlerimizle, Kuzey Irak'a doğru Kürt kardeşlerimizle, Suriye'ye doğru Türkmen, Arap, Kürt kardeşlerimizle buluşacağız. Bu büyük buluşmaya, yürüyüşe var mısınız? Kafkasya'daki engelleri kaldırmaya var mısınız? Orta Doğu'yu, Fırat'ı, Dicle'yi kardeş kılmaya var mısınız? Onun için bir hesap, bir muhasebe günüdür. Bakınız, şimdi buraya gelip bazıları, gelin beraber bir muhasebe yapalım Karslılar. 2001 Türkiye'si, 2002 Türkiye'si nasıl bir Türkiye'ydi? Sizler Sarıkamış'ın o yiğit varisleri, o onurla şehadete yürüyenlerin torunları, 2002 Türkiye'sinden memnun muydunuz?
IMF'ye muhtaç olan bir Türkiye'den memnun muydunuz? Bırak Orta Asya kucak açmayı, Orta Doğu'ya kucak açmayı. Kendine derman olamayan bir Türkiye'den memnun muydunuz? Ve o zaman Sayın Bahçeli o koalisyonun başbakan yardımcısıydı. Yok, yuhalamayın, hep söylüyorum. Biz eleştiririz ama yuhalamayın. Bakın, hep bunu söylüyorum. AK Parti hareketi edep hareketidir. Haya hareketidir. Ahlak, erdem, irfan hareketidir. Herkese ahlakı biz öğretiriz. Güzel oldu. Osmaniye'de ben Sayın Bahçeli'yi yuhalatmayınca Kılıçdaroğlu da dün Ardahan'da örnek almış. İyidir. Liderlerin birbirine saygı göstermesi iyidir. Bunların öğrenilmesi güzeldir. Biz büyük vizyonların yürüyüşüne gidiyoruz. Şimdi 2001 ile karşılaştıralım. Bakın ne güzel. Vatandaşlarımızla beraberdim. O tahta bavullarla Kars'tan, Erzurum'dan, Kayseri'den, Konya'dan Avrupa'ya gidenlerle binler, on binlerce vatandaşımız Dortmund'da on binlerce al bayrakla bizi karşıladı. Bu al bayrağı canımız feda, canımız! Kaldırın da fitne çıkarmak isteyenler görsünler. Mitinglerinde al bayrağı dalgalandırmayanlar görsünler. Biz bu al bayrağı gönlümüze öyle bir nakşetmişiz ki, Dışişleri Bakanı olduğum zaman her fırsatta büyükelçilikler, başkonsolosluklar açtık. Biz iktidara geldiğimizde 163 dış temsilcilik vardı. Şimdi 228 dış temsilciliğimiz var. Dünyada en çok temsil edilen ülkeler sıralamasında dünya altıncısıyız. İşte bu büyük Türkiye'den memnun musunuz? Memnun musunuz? Kim yaptı bunu? Kim yaptı? Onlar konuşur. Bakın 2001'de bu Sarıkamış, hani üzerlerdeki esbabın yetmemesiyle donanların bulunduğu mübarek şehir. 2001'de aynen o dönemler gibi neredeyse biz kendi tankımızı yapamıyorduk, ülkelerden hibe alıyorduk. Yakışır mı bize hibe tank almak? Yakışır mı bize tankı gidip başkasını tamir ettirmek? Şimdi işte size soruyorum. Şu anda Altay tankını yapıyoruz biz. Sarıkamış'ın torunları, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi tankını yapıyor. Memnun musunuz? Memnun musunuz?
Dün semalarda Atak helikopterimiz göreve başladı. Bir hayaldi. Türk yapımı Atak helikopterleri Türk semalarında. Memnun musunuz? İşte millilik budur. Devletin onurunu korumak budur. 2001'de bir helikopter almak için Amerikan Kongresi'nde aylarca, yıllarca beklenirdi. Şimdi size söz veriyorum. İnşallah yaptığımız planlamalarla 2018'de Hürkuş uçağını, eğitim uçağını da bizim semalarımızda uçuracağız. Memnun musunuz? İnşallah 2010